Arkadaşlar şu kutudan şu kutudan çıkan ve bu kutudan çıkanların hepsini çöpleyene kadar bu pembe şeye doldur. yüz abone gelecek değil de yirmi abone gelecek dedi. Ben yirmi abone için bunu doldururum arkadaşlar. İlk olarak ben şöyle çöpleri doldurmak istiyorum. Bir scatter da dolduralım. Bunları koy. Şimdi hamurları koyacağım. Şu şunu katlayalım. Şunu bir şekilde şöyle sıkıştırıp yapıştırıp koyalım. Bunları da şöyle. Şu an arkadaşlar çok kötü oldu. Şunun kapağını da kapatabilir miyiz? Kapatırız. Kapatırız. Sıkıntı yok. yirmi like için dünyayı yıkarız. Evet. Ah. Arkadaşlar. Ya neden her şey beni buluyor? Ha? Ya bilasen Seyran. O Ferit bitti. Bitti bitti. Bilasen tahtalı koya. Şunu, şunu. Tam kapatalım da. Kapanmıyor ki kapatalım arkadaşlar. Heh. Lan burası da kapanmış. Sonunda kapandı. Bu kadar şeye elli şey sığdırdık. yirmi abonenizi alırım. Blasen. yirmi abonenizi alırım. Blasen.